Arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Necesiniz? Nasıl?
Necəsiz?
Nasıl?
Ben süperim. Bugün sizinle K Y K hakkında birazcık sohbet edeceğiz. Bu videoyu aslında bayağıdır, yani bu videoyu, yani YouTube'a tekrar döndüğümden itibaren bu videoyu çekmeyi düşünüyordum ama şu anaymış. Artık daha yeni yeni çekmeye başlıyorum. Bakalım, aslında bu videonun konuşma metnini hazırlayacaktım. Şunu anlatayım, bunu anlatayım diye. Sonra dedim ki spontane olsun, gerek yok bunu hazırlamaya. Sadece ne yaptım? Sadece K Y K ile ilgili birkaç başlık yazdım, başlıkları not ettim. O zaman hazırsanız K Y K videomuz gelsin. K Y K deyince ilk akla gelen şey giriş çıkış saatleri. Şimdi giriş çıkış saatlerinde dikkatli olmamız gereken bazı kurallar var. Birincisi, sabah çıkarken altıdan önce çıkamıyorsunuz. Bunu da ben çok hani artık okulun bitmeye yakınken öğrendim. Çünkü hiç sabah erkenden çıkmak gibi bir derdim olmadığı için bunun kaçta olduğunu bilmiyorum. Sadece işte sonlara doğru öğrendim. Sabah altıda çıkıldığını öğrendim. En son yurda giriş saati de on bir arkadaşlar. Arkadaşlar ben dört yıldır K Y K'da kaldığım için, oranın artık gurusu olduğum için size bu tavsiyeleri verebileceğimi düşünüyorum. Hani en doğru olmasa da doğru tavsiyeler vereceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Şimdi giriş çıkış saatlerini konuştuk. Neymiş? altıda çıkabiliyormuşuz. Akşam on birde geri dönebiliyormuşuz. Şöyle, bu giriş saati akşam on bir sadece kızlar için geçerli olan bir kural arkadaşlar. Neden? Çünkü erkekler saat gece ikide de giriyor, üçte de giriyor, alkollü de giriyor. Yani her türlü girebiliyor yurda. Hani hiçbir işlem uygulanmıyor. Sadece güvenliğe diyor ki selamünaleyküm abi. Hadi Allah'a emanetsin. Giriyorlar yani o şekilde. Ama kızlar da öyle mi? Asla değil. Hatta bir kere ne olmuştu? Ben yurt için alışveriş yapmıştım. Temizlik malzemesi almıştım. Ve son otobüse kaldık. Biraz geç çıkmıştık hani alışveriş için. Tam on bir oldu arkadaşlar. Tam on bir böyle on biri bir geçmeye yakın var ya, o sıfır elli doksan. Tam o zaman parmağımı okuttum. Abla ismimi aldı. Güvenlik abla. Abla bir dur yani. Gözünün önünde yani otobüsten indik geldik. Bu ne acelecilik. Çıkış giriş saatleri bu şekilde arkadaşlar. Sadece Ramazan ayında çıkış saatini on ikiye kadar diye uzatıyorlar diye biliyorum. Yani onu da bazen yapıyorlar, bazen yapmıyorlar. Kafalarına göre çok kesin bir kural mı o konuda emin değilim. Gelelim yemeklere. Gerçekten K Y K'nın çok büyük sorunlarından birisi. Yani en büyük mü? En büyük sayılabilir. En büyük sorunu yemekler. Daha önceki sistemde, yani ben artık oranın gurusu olduğum için tüm sistemleri aşağı yukarı biliyorum.
İlk sistem, yani bizim ilk üniversiteye başladığımız yıllarda şöyleydi. Sana bir bütçe veriyorlardı. Bu bütçe karşılığında istediğin yemeği alabiliyordun. Paralı sistemden menü sistemine geçtiler. Menü sisteminde de sabit bir menü var. O menüyü alıyorsun ya da al götür menüsü var. İşte simit, poğaça onu alıp çıkıyorsun. Bunların yanında ekstra bir şey almak istersen bunları da ücret karşılığında alabiliyorsun. Ama arkadaşlar yurt o kadar kalabalık olduğu için o yemeklerin hepsini o kadar kötü yapıyorlar ki. Yani bir şey söylemek istemiyorum ama gerçekten sabah hiçbir şey yiyemiyorsun. Öğlen zaten yemek yok. Akşam da aynı şekilde hani içinden kıl, tüy, kurt ne ararsan var yani yemeğin içerisinde. Pişmemiş yemekler mi dersiniz, tavuk, tavuğu açıyorsun böyle pe- pespembe bir et. Yani pişmemiş patates keza, semsert. Yani patatesi, patatesi suya atsan, koysan pişer. Yani altını mı açmadınız hocam? Neden çiğ yemek yiyorduk biz? Daha doğrusu yiyemiyorduk. Sabah bir poğaça yapıyorlardı zaten. O poğaça hamur, löp bir hamur yani. Onu yediğim an o löp hamuru ben karnıma koymuşum gibi şişiyordu karnım. Sindirilmesi asla mümkün olmayan yiyeceklerdi kendisi. Akşam yemekleri de bu şekilde zaten hep, hep aynı yemeği yapıyorlar arkadaşlar. Hep aynı çorbayı yapıyorlar. Hep patates, et. Bunları karıştırıyorlar. Bilmem ne kebabı, zıkkım kebabı, işte zart zurt kebabı diye bize veriyorlar. Çorba da aynı, işte Anadolu çorbasıdır, mercimeğidir, şudur budur. Hepsi aynı arkadaşlar. İsme kanmayın. Tüm yemekler hepsi aynı. Sadece ismini değiştiriyorlar. Yani lezzet de aynı, berbat. Malzemeler de hepsi aynı. Ben arkadaşlar orada ye- yemeğimi yiyemediğim için, yani doğru düzgün yemek yemediğim için, beslenemediğim için bağırsaklarımda bir problem oluştu. Yani artık hiçbir şeyi doğru düzgün sindiremiyorum. Eve geldiğim için birazcık şu an rahatım ama yurtta sürekli bir bağırsak problemi çekiyordum. İşte probiyotik alıyordum. Bu şatlar var ya, sabahları onlardan içiyordum, kefir içiyordum. Ancak bir tık yani bağırsaklarım o şekilde kendine gelebiliyordu. Biz yemekleri şöyle yapıyorduk. Ee, sabahları e, son zamanlarda o da arkadaşımla beraber işte ekmek, bu aç bitirler, labne falan bunları alıyorduk. Sandviç yapıyorduk, işte yeşillik alıyorduk. Onları tüketiyorduk gün içerisinde ya da sabah. Zaten diğer öğünlerimizde ya dışarıdan söylüyorduk. Yani bir şekilde halletmeye çalışıyorduk ama gerçekten kampta gibisiniz. Yani dağa göreve çıkmış gibisiniz. O şekilde yemekleri çok kötüydü. Yani binde bir böyle arada hani haftanın belki bir günü ya da iki günü böyle güzel çıkan yemekler vardı. O da sebze yemekleriydi güzel çıkan. <sighs> K Y K'nın en büyük sorunu arkadaşlar yemek değilmiş. Bu başlığı görene kadar ben en büyük sorunu yemek sanıyordum. K Y K'nın en büyük sorunu o da arkadaşlar.
Senin eğer oda arkadaşların iyiyse gir çık düğündür orası. Eğer oda arkadaşların kötüyse gir çık cenaze evidir orası. Yani bunu bu şekilde bilin. Şöyle ben, ben çok şükür Allah'ın bir iki şey hariç, bir iki e, musibet mi denir ona, ne denir? Bir iki kem göz hariç. Yani çok kötü bir şeyle karşılaşmadım ama kötüyle de karşılaştığımda gerçekten kötüydü. Yani e, nasıl hepsini detaylı anlatamayacağım şu an. Ama üstü kapalı bir şekilde. Arkadaşlar dışarıda inşaat vardı, o yüzden onun sesi geliyor. E, üstü kapalı bir şekilde anlatabilirim. En büyük e, odamızın musibeti son yıl odamıza gelen bir kızdı arkadaşlar. Zaten hasretinden çatlıyordu. Şu anda bu videoyu izlediğine eminim. Direkt üstüne alınabilirsin. Burada senden bahsediyorum. Şöyle arkadaşlar, ilk yıl gittiniz K Y K'ya. Daha yenisiniz, bebeksiniz. Kimsenin size oy aşkım, balım, canım demesine inanmayın. Yani daha dur. Yeni tanıştık. Ne aşkım, ne balımı, ne bebeğimi, değil mi? Bir herkese karşı bir sınırınız olsun böyle. Şey diyebilsinler size. İpek bundan rahatsız olur, yapmayayım. Yani tamam yakın olabilirsiniz o da arkadaşlarınızla. Ama bu sınırını bu sınırı korumalısınız. İpek bundan rahatsız olur, ben buna dikkat edeyim. Ya da aynı şekilde ben o da arkadaşlarım şundan rahatsız olur, yapmayayım. Bu sınırı kesinlikle çizmelisiniz. Bir de şöyle bir şey var oda arkadaşlıklarıyla ilgili. Yakın arkadaşla aynı odaya çıkılmaz. Aynı odadakilerle yakın arkadaş olunmaz. Bunu artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Tabii burada ilk defa söylüyorum ama günlük hayatta olunmaz. Yani oda arkadaşlarıyla ne yakın olunur ne de yakın arkadaş olunur ya da yakın arkadaşın odaya da çıkılmaz. Bu bir kuraldır. Tabii ki eğer arkadaşlarınızın devam etmesini istiyorsanız e, bu kurala uyabilirsiniz. Eğer yok ben kavga da ederim, yeter ki onunla aynı odada kalayım diyorsanız siz bilirsiniz. Paşa paşa yolunuz açık olsun. Şimdi şöyle oluyor genelde. Mesela sana geliyor aşkım, balım, bebeğim, şöyle sen çok bana yakınsın, ben e, işte sana çok güveniyorum falan deyip işte senden şu konuda yardım alabilir miyim diyor mesela. Bu maskesini takmış tabii o sırada. Geliyor işte sen tüm içtenliğinle ona yardım etmeye çalışıyorsun. Bak şunu böyle yapabilirsin, bunu böyle yapabilirsin de. Sonra arkanı dönüyorsun. Diyor ki İpek de böyle. İpek de şöyle. E, asalak akıllı. Aklı selim. Yani. E, hasta insan çok. E, herkesle arkadaş olmayın odanızdaki. E, bu arkadaşlar sizin sağlığınızla oynarlar. O son kızdan bahsediyorum işte. Hastaydı. Tamamen gerçekten psikolojik bir hastalığı vardı. Sabahtan akşama kadar yurttan çıkmıyordu. E, sadece bizim odadaki, bizim ve çe- onun çevresindekilerin de sabahtan akşama kadar yatıp E, güya ders çalışıp, güya ama ders çalışıp herkesin ne giydiğini, nerede ne yaptığını, özel hayatını araştıran ha- hastalıklı, takıntılı bir ruhtu kendisi. Çok şükür hiç elimizi pisliğe bulaştırmadan kendisi odadan gitti. Yani biz hiçbir şey yapmadık. Sadece diğer oda arkadaşım onu çok iyi tanıyordu. Dedi ki buna dedi bir hani bununla kavga edersek dedi inada bindirir dedi. Odadan odada kalmaya devam eder. En iyisi biz buna hiçbir şey yapmadan onu görmezden gelirsek odadan gider dedi. Çünkü onların arası daha iyiydi ve ben de ona güvendim. Tamam o şekilde yapalım o zaman dedim. Biz gerçekten bu kızı görmezden geldik ve gitti odadan. O da nasıl oldu hemen kısaca bahsedeyim. Şöyle, bu kız bizim odamıza son yıl gelmişti. İşte ilk olarak bana söyledi, İpek ben sizi çok sevdim. İşte odanıza gelebilir miyiz? Çok temiz bir insansınız falan. Dedi, tamam tanıdığımız kişisiniz. Hani tanıdığımız dediğim de selamlaşıyoruz. Bir iki kere birbirimize çaya kahveye gittik. Hani daha yeni tanışmışız. E, tamam dedim, hani diğer oda arkadaşıma da sorayım. O şekilde hani bizim odamıza geldiler. Daha sonra bu kız, işte bu kızdan bahsediyorum. Odayı birbirine karıştırmaya başladı. Herkesi birbirine karşı böyle bak o senin arkasından bunu demiş, o senin arkasından bunu demiş falan diye. Herkesi ve herkesi doldurmaya çalışıyor. Neyse bu kız e, okul açılmadan önceki yaz tatilinde full bizim Instagram'larımızda nöbet tutmuş. Tüm fotoğraflarımızı S S almış. E, galerisinde e, duruyormuş. İşte erkek arkadaşlarına göstermiş. Size bunu yapayım, bunu ister misin falan. Çirkin muhabbetler. İşte biz bunları öğrendik. Ee, daha sonra bu kız sürekli bizim Instagram'larımızda nöbet tutuyor ya. on beş tatile girmiştik. O zamana kadar son işte on beş tatile girmeden son bir ay önce filan her şeyden haberimiz oldu. Ama bu kızda hep bir hani bir negatiflik bir, bir şey vardı da herkes çok seviyor diye konduramıyordu yani kimse ve ben ama hissediyordum yani bu kızın böyle bir insan olduğunu. Neyse her şey ortaya çıktıktan sonra e, biz bu kızdan Instagram'ımızda nöbet tuttuğunu biliyorduk zaten. Sadece yaptığımız tek şey şu oldu arkadaşlar. Instagram'dan kızı takibi çıktık. Bak takibi çıktık kızı. yirmi dakika içinde bize mesajlar yağdırdı. Bizi aradı. Niye benim takibi çıktınız diye. Hani arkadaşlar bir oda arkadaşın senin takibi çıksa yirmi dakika içerisinde on dakika içerisinde fark etmezsin. Demek ki Instagram'ında nöbet tutuyorsun. Yani bu kadar takıntılı olmamak gerekir. Biz de hiçbir şekilde cevap vermedik. Kendi bak bu olay yaşandı, sabahına gitmiş odayı değiştirmiş. Allah'ıma çok şükür, teşekkür ederim Allah'ım. Onun yerine öyle dünya tatlısı bir kız geldi ki yerim onu. Şu an videoyu izliyordur. Yerim onu Elif. Sana bayılıyorum. Şimdi Elif geldi sonra bizim odamıza. Elif'e yani bayılıyorum. Allah'ım yani o çektiğimiz cefaların bir karşılığı olarak bu kadar iyi bir kızı bize gönderdiği için gerçekten teşekkür ediyoruz Rabbime. Neyse Elif geldi. Sonra bizim odamız eski güzel rutinine döndü. Ve her şey çok güzel geçti arkadaşlar. Kalan bir dönemim. Bizim odamız K Y K'nın en temiz odası olabilir. Çünkü örneğin biz pazartesi günü temizlik yapıyoruz da pazartesi yaptık, salı duruyoruz, çarşamba tekrar. Herkesin bir temizlik sırası var ve bu şekilde biz temizliğimizi sürdürüyorduk. Odanın her tarafı, yatak odası, çalışma odası, tuvalet, banyo, lavabo, her tarafı temizliyorduk.
E, işte deterjanlarla falan. O yüzden bizim odamız çok güzel kokuyordu. Hatta bir kere memur gelmişti ve dedi ki hani sizin tuvaletiniz bile çiçek kokuyor. Neden? Çünkü biz temizliyoruz. Beni bir iki kere başka odadan işte çaya davet etmişlerdi. Gittim arkadaşlar, yani odaları leş gerçekten, hani çay hani ayıp olmasın diye zorla içmeye çalıştım. Ve o kızları da bir görseniz öyle ahım şahım hazırlanıp yurttan çıkıyorlar ki imkansız dersiniz ya bu kızların pis olması. Ama ben kusmamak için kendimi zor tuttum. Zor çay içtim orada. Herkes koskoca insan olmuşsunuz artık. Hani üniversite kazanmışsınız. Ne yapacaksınız? Gideceksiniz. Duş mu aldınız? Duşun önünü temiz bırakacaksınız. Duşun içerisini temiz bırakacaksınız. Saç, kıl, tüy bir şey bırakmayacaksınız. Yani düzenli olacaksınız. Bastığınız yerde iz kalıyor mu, kalmıyor mu? Buna bir zahmet dikkat edeceksiniz. Tuvaletten çıktıktan sonra o sifonu bir zahmet çekeceksin. Kimse senin bıraktığınla e, göz göze gelmeyi istemiyor arkadaşım. O yüzden sifonunu çek. Arkanda bir bak pislik bırakmış mıyım diye. Bunlara yani temel görgü kurallarıdır. Ana sınıfına inip tekrardan hani kimseyi eğitmek zorunda kalmayalım bir zahmet. Allah'tan ben çok şükür artık yurtta değilim de yeni gelecek arkadaşlara söylüyorum. Hani bir zahmet temizliğinize bir dikkat edin ya. Hani yaşıyorsunuz, her türlü hastalık, bakteri var. Bir zahmet bir dikkat ederseniz mükemmel olacaktır. Çünkü temizlik gerçekten olarak odaların büyük bir eksikliği. O yüzden biz kendi temizliğimizi kendimiz yapıyorduk. Abla geliyordu yapmak için ama biz ablayı istemiyorduk. Çünkü abla o paspasla tüm koridoru silmiş, tüm odalara girip çıkmış. Bir de oranın pisliğini ben odama getirtemem, kusura bakmasın. O yüzden kendi temizliğimizi biz kendimiz yapıyorduk. Daha sonra alınacaklara geldiğimizde zaten kişisel alınacaklar işte kıyafettir, şampuandır, tırnak makasıdır. İşte bunları hiç saymıyorum. Hani bunları zaten alacaksınız. Kişisel bakım, günlük hayatta neye ihtiyacınız varsa onları alacaksınız. Ekstra olarak da organizerler alabilirsiniz. Bol bol dolap içi düzen, düzenleyiciler, işte kutular alabilirsiniz. Onlar gerçekten çok size yarayacaktır. Aklınıza gelmeyecek olanlar varsa onlar da şunlar olabilir. İşte peçete alabilirsiniz. Çünkü odaya gittiğinizde hani peçete falan yok. Herkes kendi peçetesini, temizlik ürününü kendisi alıyor. Oda temizlik malzemelerinin alınması gerekiyor. Ama oda temizlik malzemelerini ben bireysel almanızı önermiyorum. Çünkü odada bir kişi yaşamıyorsunuz. Muhtemelen en az dört kişi yaşayacaksınız. Hepiniz ortaklaşa alırsanız çok daha iyi olacaktır sizin açınızdan. Daha sonra işte kupa bardak falan götürebilirsiniz. Minik kettle. Tabii ki bunlar yasak ama çaktırmadan götürebilirseniz, çayınızı kahvenizi içtikten sonra yıkamak için bir sünger, bir de bulaşık deterjanı götürürseniz çok iyi olacak sizin için. Başka ne alabilirsiniz? Bu yüzey temizleyicili ıslak mendiller var ya, onlardan alabilirsiniz. Onlar da işinize çok yarayacaktır. Alınacaklar sanırım bu kadar. Eksik kaldıysa yorumlara bir yere yazarım. Temizlikten bahsettik. Özel alan. Şimdi özel alan öyle bir e, eksik ki yurdun. Yani benim o gün canım çok sıkılmış olabilir. Ben o gün yalnız kalmak istiyor olabilirim. Hani hiçbir şey de olmamış olabilir. Sadece ben ses gürültü istemiyor olabilirim. Yalnız kalmak istiyor olabilirim. Ama yurtta bu asla mümkün değil arkadaşlar. Hani Yurtta tek başına kalamıyorsun. Kulaklığını taktığın kadar yalnız kalabiliyorsun. Yine insanların içerisindesin. Yurdun bu özel alan sıkıntısı gerçekten çok büyük. Yalnız kalmayı da seven bir insansanız yurtta nasıl yaparsınız bilmiyorum. Maalesef bu konularda da sıkıntılı. Başka bir son başlık olarak banyo, tuvalet, ısınma, dolaplar demişim. Banyo ve tuvalet yan yana, bizim ayrıydı. Hani tip tip odalar var şeyde, K Y K'nın tip tip şeyleri var. Tip bir, tip iki falan. Bizimki tip kaçtı bilmiyorum ama fiyatı yüksek olandı. Biz en son sekiz yüz elli lira gibi bir şey ödüyorduk K Y K'ya. İşte banyosu, tuvaleti gerçekten güzeldi. Isınması da güzeldi. İşte hem yatak odasında hem çalışma odasında birer tane klima vardı. Sadece klimalar çok sık bozuluyordu. Bozulduğu için de hani bazen sıkıntı çıkabiliyordu. Dolaplarımız biraz küçük. Hani yerleşmek biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden bol bol organizatörler alın dedim size. Daha sonra şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Çamaşır makineleri. Çamaşır yıkamak yurtta zulüm gibi. Yani o sıralar, o kadar çok sıra oluyor ki, hele hafta sonu çamaşır atıyorsanız, yani o kadar sıra oluyor ki siz o çamaşırı asla yıkayamıyorsunuz. Tavsiyem ya sabah erkenden yıkayın. Bence en mantıklısı bu sabah. Bizim yedi buçuk gibi falan açılıyordu sanırım. yedi buçuk gibi gidin, yedi buçukta ayar açılıyorsa yedi buçukta gidin, bir zahmet alarmınızı kurun. Çamaşırınızı atın gelin. Gün sonuna kalınca çok sıra oluyor. Bir de bizim yurdun elektrik sistemi makineleri kaldırmıyor. Sürekli bozuluyordu. Hani ben bir iki hafta çamaşır yıkayamadığımı hatırlıyorum. O yüzden sabah erkenden kalkın, çamaşırlarınızı yıkayın. Mümkünse hafta içi yıkayın. Hafta sonu çünkü herkes yurtta. O yüzden bir sürü sıra oluyor ve yıkayamıyorsunuz. Olarak baktığımda K Y K ile ilgili başka bir şey söyleyecek miyim? Yani ev gibi değil ki burası. İnan çok soğuk. K Y K güzel. Yani herkesin en az bir kere kalması gerektiğini düşünüyorum ben. Ancak dört yıl kalınmalı mı? Hiç sanmıyorum. Eğer maddi durumunuz el veriyorsa, ki günümüz Türkiye şartlarında bu gerçekten çok zor. Eve çıkabilirseniz gerçekten çok daha iyi olur ama ev fiyatları çok pahalı. Ama çıkabiliyorsanız çıkın derim. Ama bir kere de K Y K'yı görün derim. Hani bu zamana kadar hiçbir şeyi kendiniz yapmadıysanız, ailenizle yaptıysanız mutlaka bir kere yurda çıkın. Gerçi eve çıkmak da yine aynı mantık da, hani insanlarla uğraşmak neymiş, en azından bir yıl bunu öğrenin. Daha sonra yurda çıkın derim ben. Hem şehri de öğrenmiş olursunuz. Nereden ev tutulur, nereden ev tutulmaz, bunları da öğrenmiş olursunuz. O şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani K Y K hakkında eğer başka bir şey sormak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz ya da part ikisini de çekebilirim. Şu an çok spontane konuştum bu e, söyleyeceklerimi hiç planlamamıştım. Sadece başlıkları yazdım dediğim gibi. O yüzden arkadaşlar e, merak ettiğiniz bir şey olsa yorumlara yazabilirsiniz. E, videomu paylaşmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. E, üniversitelerde açılıyor. Herkese başarılar dilerim yine eğitim öğretim hayatında. Kendinize çok iyi bakın. Üniversite hayatının tadını çıkartın.